Uyutu sıralıyoruz. En sevdiğim uyutu sırası. Aa, tahmin etmiştim zaten. Az önce bunu etmiştim zaten.
Nasıl tahmin ettin?
Önce bunu yapmıştım ben. Ben böyle uyuyorum gerçekten. Böyle talçam havada uyuyorum yani, güzel. On olacak bu.
on eksi altı eşit dört.
Aa, <laughs> az önce bunu yapmıştım ya. Az önce böyle uyuyorum ben gerçekten. Güzel uyuyor. Böyle güzel mis mis. Uyan güzel yani, uyuyorum ben. <laughs> Ya az önce bunu
Aa.
yapmıştım ben ya. Uyudu sesleneyim gibi gerçekten. Az önce yapmıştım. Böyle güzel yani
Sen az önce ne yaptın?
uyuyorum ben. Altı. Ya az önce bunu yapmıştım gerçekten.
Sen kaç saat uyudun?
Ha, ben böyle uyuyorum gerçekten. Benim uyuma şeklim böyle yani. Dokuz.
Ben ne dedim? Kime diyorum lan?
Aa evet yapmıştım ben böyle yastığı alıyorum, yastık tavama tavama böyle geçiriyorum. Yani oluyor yani, hep böyle uyuyorum ben. On olsun. Aa az önce yapmıştım ben bunu ya. Yani
Yeter ülen yeter.